Samsun'daki kuyumcular esnafına altındaki dalgalanmayı sorduk. Bakalım ne cevap verdiler.
E, altının çıkma sebepleri tamamen bu siyasi olaylarla alakalı. İşte Yunanistan Ege'deki hareketleri, işte Türkiye'nin ona karşı olan tepkisi, ondan sonra Amerika'nın e, Çin'e olan tepkisi. Çünkü Amerika şu anda Çin'e karşı büyük bir yaptırım uygulayacağını söylüyor. Onda muhtemelen altın fiyatlarının etkisi olur. Çeyrek şu anda e, sekiz yüz on beş, gram altın fiyatı da dört yüz altmış dört.
Bize bunun bir faydası yok. Bize tamamen zararı var bu. Bizim işlerimiz düşüyor fiyat yükseldiği zaman ama bu yükselişin ben biraz daha süreceğini tahmin ediyorum. Biraz daha yüksek, yukarı doğru gideceğini tahmin ediyorum. Eskisi kadar yok. Geçen seneki işin dörtte biri, beşte biri gibi diyebiliriz. Bu sene biliyorsunuz bu pandemiden sebep düğünlerin de bir kısmı ya iptal oldu ya ertelendi. Onlar da haliyle otomatik olarak bizi de etkiledi.
E, altın fiyatlarının e, yükselip arz ve talep meselesi. E, dünyada biliyorsunuz e, pandemiden dolayı şu anda bir ekonomik olarak e, kırılganlık var. Bunun sonucunda e, altına karşı bir talep var. Belli bir yükselişten sonra mutlaka hep altında genellikle bir düzeltmeler olur. Ve geçen haftaki düşüşü de biz bir düzeltme olarak görüyoruz. Onun için ama e, hedefin yine daha yukarı çıkacağını tahmin ediyoruz. Bizim tahminimiz budur. Geçen senelere göre tabii ki biraz talep var ama eskisi gibi değil. Çünkü e, halkımızın alım gücü biraz düştü. Onun için eskisi kadar olmasa da bir miktar alışlar devam ediyor yine.
Fiyatlar yüksek olmasına rağmen gene herkes alıyor, yatırımını yapıyor. Parası olduğu kadar, parası yettiği kadar. Yani şu anda yatırımına devam ediyor herkes gene. Rağbeti aynı şekilde devam ediyor ama tabii yani alım gücü olarak altına karşı biraz düşük haliyle.
Hep böyle devam edecek mi bilmiyorum ama altın fiyatı hiçbir zaman çıktığı değerin altında kalmadı bu zamana kadar. Ne zaman bir tavan noktayı gördüyse her zaman o tavan noktayı geçti. Biz de İstanbul'da konuştuğumuz büyük toptancılarla yaptığımız istişareler sonucunda altının uzun vadede çıkacağını herkes söylüyor. Geçen seneye göre altına yatırım yapanlar yine devam ediyor ama tabii ki şu pandemi sürecinin yarattığı etkiden dolayı hem gurbetçilerin gelmemesi hem de düğün sezonu ertelenmesi biraz sezonu etkiledi. Geçen seneye göre ki yaz sezonuna göre işler biraz daha durgun.
Bir ara çok güzel düştüydü. beş yüz yirmiye kadar çıktıydı has fiyatı. dört yüz otuz sekize bir alım fırsatı verdi. Şimdi tekrar altın yönünü yukarıya çevirdi. dört yüz seksen civarında şu an satışımız var. Bu sene biraz daha az yatırım. Çünkü niye? Altın fiyatları çok yükseldi. Ondan dolayı da biraz tedirgin, bekleme yönünde e, altının biraz düşüp oralardan almanın peşinde herkes.